Herkese günaydın. Mutlu günler diliyorum. Videoma hoş geldiniz. Evime de hoş geldiniz. Gün başladı. Miskin miskin oturuyorum hala. Kahvaltıyı yaptık. Bulaşıklarını makineye salladım ve bulaşık makinesini çalıştırdım. O kadar Müge Anlı'ya takıldım kaldım. <laughs> Reklam arası verdi. Televizyonda bayağı bağırıyor. Öyle işte bakalım. Kardeşime gitme planlarımız var ama bugün mü gideriz artık bilmiyorum. İlerleyen saatlerde belli olur. Bakalım neler yapacağız. Ben Latte'nin mamasını almak için Pet Shop'a geldim. Kuşlara bakın, kuşlara. <laughs> Ne güzel uçtular öyle ya. Hiç kaçmıyorlar. Ben hepsini uçurmak istiyorum ama. Oraya kondular hepsi birden. Neyse, hava da çok soğukmuş, rüzgar varmış. Bir de annem aramıştı hava nasıl diye. Burası çok güzel demiştim. Halbuki dışarısı çok soğukmuş. Ben içeride tabii iyi güzel zannediyorum. Hızlıca evime gideyim artık. Şşt, uçun hadi. Ay hiç uçuramadım ya. Ben de artık eve gideyim de kar suyu atıyor galiba. Kar suyu yağıyor böyle. Her tarafa kar yağar, buraya da suyu yağıyor. Evde görüşürüz o zaman.
Evet, kalan yoğurdu en iyi değerlendirme şekliyle pizza yaptık hemen. Çok hızlı bir şekilde. Tencerede şipşak oluyor zaten. Evde ne malzeme varsa. Domates, biber, sucuk vardı bende. Kaşar olsun yeter, gerisi hiç önemli değil. Şöyle de göstereyim. Kaşarlar da her yere dağılmış. İncecik. Şimdi bu bizim ne yemeği oldu hiç anlamadım ama <laughs> bu saatte. Ama yoğurdum da artık evde olmayacağım. Yabana gitsin istemedim. Zaten buna da çok fazla un da gitmiyor. Her bir tanesine 3 kahve fincanı un kullanılıyor. 2 kahve fincanı da yani bildiğiniz normal kahve fincanı yoğurt. Bu üçüne bir tane kabartma tozu koydum. O kadar. Başka hiçbir şeye gerek yok. Cıvık bir hamurla yapılıyor hemen. Biz çıktık, şimdi gidiyoruz artık kardeşime.
Hava durumuna göre haberleşiriz.
Saat de 5'i geçmiş, akşam olmuş ama şöyle açık bir hava var ama soğuk.
Ama çok soğuk, çok.
Gidiyoruz bakalım. Orada görüşürüz. Biz neredeyiz? Tabii ki geldik. <laughs> Güldürmeyin beni. Habire bunlar benimle dalga geçiyorlar ya. <laughs> Bak çekerim sizi. Manzaradan da anlaşılacağı üzere burası benim evim değil.
Enteresan.
O bacaklar kızımın bacağı. <laughs> Evet, şimdi hemen akşam yemeği hazırlığı yapacağız biz. Kardeşim de haşhaşlı revani görüyorum orada. Galiba haşhaşlı revani yapmış. Misafir ağırlıyor. Ağır misafir var. <laughs> Akşama haşhaşlı revanimiz var. Çekeyim bak size göstereyim. Geliyorum bir dakika. Şu revanimizi bir gösterelim. Haşhaşlı revanimiz ama krem şantisi daha olmamış. Soğusun diye bırakmış. Ki bize aldı geldi şimdi. Krem şantisini yapacağız. Şimdi böyle batan güneşe karşı bir akşam kahvesi bu manzaraya da harika oluyor ama. Kardeşim bana kahve yaptı. Karşılığında yemeği sen yap dedi. Henüz ne yemek yapacağımızı bilmiyoruz tabii ki. İkimiz beraber bir şeyler yaparız ama önce bir kahvemizi içelim. Şimdi krem şantimizi de yapalım. Tatlımızın üzerine akşama soğusun, iyicene hazır olsunlar bize. Bizim kız babaannesine neler ördürtmüş bebeği için. Şöyle şapka. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle bir örnekli ceket. İçinde süveter. Üşümesin diye üzerine ceketi de var. İliklerini de açmış ama düğmeleri yok. Şöyle bir pantolon. Hele şununkine bayıldım. Tulumuna bakar mısınız? Çok güzel olmuş. <laughs> Allah'ım ya. Şapkası da ay düştü bebeşimiz. Şapkası da var kafasında. İşlemeler de yapmışlar ya Rabbim. Şuraya bakın. Süslemişler bir de onu.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Uğraşmış kadıncağız, güzel de olmuş. Şuna bayıldım yalnız. Bir de şu cekete bayıldım. Ceket çok güzel olmuş. Oynuyor herhalde bunlarla. Yemeğimizi yedik, çayımızı da demledik. Ben varım burada. Şimdi tatlı servisimizi de yaparız. Tatlımızı da yeriz. Ondan sonra dinleniriz artık. Saatte kaç? 9'u çeyrek geçiyor olmuş. Epey olmuş zaten saatte. Tatlılarımızı kestik. Gayet güzel görünüyor. Haşhaşlı revani bakın. Şöyle güzel odaklıyor mu? Telefonum bazen odaklamıyor da. Heh. Şerbetini o kadar güzel çekmiş ki. Şantisi de dondu, soğudu. Şimdi tadını bilmiyoruz tabii ki. Tadına bakacağız. Ama görüntü harika. Tadı da öyledir eminim. Şimdi bize afiyet olsun. Artık müsaadenizi isteyip videomu sonlandıracağım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Şurada görüyorsunuz mu ışıklar? Burası benim mekanım ya. Geldim gene geçtim hemen buraya. Televizyonun da karşısı. Müsaadenizi isteyeyim. Videomu sonlandırayım. İnşallah severek izleyeceğiniz bir videom olmuştur. Beğenip like atar ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.